yönelttiğinin de mi altı çürük çıktı diyeceksin. Bu iman olmaz o zaman. Bu çürük iman olur. Allah muhafaza buyursun. Evet sevgili kardeşlerim. Misal, demek ki 85-90 yaşındaki zatın İslam dininde, fıkıh kitaplarında, Türkçe eserlerimizde nedir? Arapçası Eşşeyhul Fani, Türkçesi Pir-i Fani. Bir insan 85-90 yaşında olur da çakı gibi olur. Başka. Ama bunlar nadirattandır, öyle mi arkadaşlar? Yaş 60, iş bitmiş derler. Hadi 10 sene daha ileri, yaş 70, idrarın bir taraftan, ağrın bir taraftan sı. Ama adam 100 yaşına girer, delikanlı. Onlar nadirattandır. Onlara göre hesap edilmez. Genel ifadeye göre, değil mi arkadaşlar? Genel duruma göre. Bir Müslüman 85-90 yaşında yaşlılığın verdiği yıpranmayla ayakta namaz kılarsa hastalanacak, oturarak namaz kılar. Buyurun cenaze namazına. İslam dini ona inananı yapamayacağı işe yöneltmez. İlahi din budur. Ayakta namaz kılacağım der, çoluğuna çocuğuna muhtaç olursa mesuldur o. Olsun ne olacak? Sen oldun mu hiç? Tadına baktın mı o işin? Ha? Gelinin bir de küre gibi dili, büyüttüğün oğlun, yahu baba sen de her tarafa burnunu sokuyorsun. Sen bunları dinledin mi? Dinleyenler vardır ha. Benim kürsüde konuşmalarımın birisi de diyorum ki, ey hanım efendi, efendine çok sahip ol, onun kıymetini bil. Eğer efendi senden evvel ölürse gelin tozunu savurur senin. Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Soruyorum size. Kayınvalideye sesleniyorum. Gelinin yanında bir lokma, bir barınabilecek küçük bir şilte, bir somya burada durabilmesi için bir gözü kör olacak. Gözü görecek ama gelinin ahvalini görmeyecek. Hem doğrudur, görmeyin, siz de görmeyin. Bakın dinleyin arkadaşlar. Doğruyu söylediğin zaman kabul görecekse din söyle der. Kabul görmeyecekse paranı pul yapmak yok. Anladınız mı arkadaşlar? Yani ölçeceksin, bu doğruyu söylediğim zaman bu doğru karşıya azgınlık mı meydana getirir? Felaket mi meydana getirir? Malına, canına bir sıkıntı mı? Bunlar mevzu bahisse susacaksın. Öyle her doğruyu her yerde bana söyle, ne söylemez. Sen söyle dedim, ben bilmem.
Sen söyle. Ben nasıl söyleyeyim? Sen gazetelerden birisine bir telefon et, ben şu hususta beyanat vereyim. Vallahi Türkiye'nin gazeteleri etrafında toplanır değil mi? Arayıp da bulamadığı şeyler değil mi arkadaşlar? Ha, sen sıkıntıya gelemezsin öyle. Ya söylediğin gerçeğe söyleyince sonu nereye gidecek? Evet. Siz yaşlılar olarak her şeyi söylemeyin. Neden? Sizin devreniz kapandı, bitti. Bir defa mı? Yaşlı bunu kabul etsin. Kenardan köşeden tecrübe, evlat sıkıntılarına yardımcı olabilirsen ol. Olmazsan karışma. Diyor iş. İdareyi başkası eline aldı, öyle mi? Sen fazla karışırsan, yok akşam yemeğini bizim oğlan hanımı aldı lokantaya. Sonra sen de güçsüzlere gidersin ha. Karışma. Faydalı olmaya çalış. Baktın ki sözün pul olacak, yoktur dinde müsaade. Bir, gözünüz görmeyecek. Anladınız mı yaşlılar? Her şeyi gözünüz görecek. Gözlüksüz bile Allah kelamı Kur'an'ı okursunuz ama gelinin döktüğü yemeği falan görürsen işin kötüdür. Dökerse döksün. Allah senden sormaz ki zaten. Öyle mi? İki, dilin de konuşmayacak. Makasla dilin kesildiği için dilsiz insan gibi olacaksın. Ne? Dilin falan bülbül gibi ama konuşmayacaksın. Caminin önündeki banka reklamını yapan kanepede de konuşmayın. Olmaz mı arkadaşlar? Konuşma zararlı, her yerde zararlıdır. Efendime söyleyeyim. Üç, kulağın duymayacak her şeyi. Duyar ama duymayacak. Dört, torunu bazen bahçelerde gezdireceksin, öyle yapacaksın. Hanım annemiz ise yemeği yapacak, bulaşığı yıkayacak, geline sen gel. Oh, oh. Böyle değil mi soruyorum size. Bunun dışında yanlışlar oluyor. Doğruyu söyleyelim derken yerini dar etme. Benim çok zeki bir halam vardı. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize. Tabii halamız babamızın da büyüğüydü. Zeki bir köy kadınıydı. Bir iki gün bize gelir, hoca yerim soğumasın. Yahut hala, yok oğlum gelin unutuveririz sonra sokakta kala kalırız. Öyle. Öyle mi? Yerim soğumasın diyor. Ha, kayınvalidesiz rahatsızlığa alışıverir, ondan sonra yan çizmeye başlar. Ne lazım? Alışmış şey öyle gitsin. Ciddi laflardır bunlar. Evet.
Mevlamız gençlerimize firaset versin inşallah. Ben bu kürsüde belki yüzlerce söyledim. Benim gibi yaşlılar biz pek başarılı dükkanı kapayamadık. Anne ve babası yanında olanlar aklını başına alsın. Anne ve babasına hizmet ederken gelinden de fazla bir şey beklemeyin. Kolları sağın, kendiniz yapın. Mesela benim bir meslek arkadaşım, insanlar nedir, ne değildir hadiselerde belli olur. İnsan cömert midir, cimri midir? Öyle mi? Belli, hadisede belli olur. İnsan cesur mudur, pinti, korkak mıdır? Hadiselerde belli olur. Öyle mi arkadaşlar? İnsan tahammüllü müdür, sabırlı mıdır? Hadiselerde. Bilemiyorum, 4-5 sene babası esir firaş oldu, felç oldu. Kalkamıyorum, ne kadar acı. Soruyorum ey yaşlılar, kendiniz yatıp kalkmanın üzerinde bir nimet tasavvur ediyorsanız kafanız işlemiyor. Kafanız çalışmıyor. Ne yapacaksın kainat kimin olursa olsun? Sen kendin yatıyor musun? Kendin kalkıyor musun? Bundan öte ne istiyorsun sen ya? Sana Ankara'nın tapusunu verelim de yatakta altına koy ver de bakalım bir gör be. Ya. Nimetin, kainatı versek var mı baba yiğit? Söyleyin Allah aşkına. Dünyanın tapusunu size verelim. Yatakta altına koy ver. Kokut her tarafı. Ulan ne işe yarar? Yararsa söyleyin. Kainata bedel sağlığı. Cenab-ı Hak bu nimeti sağlığımız yerindeyken böyle kış geceleri kalkarak, ümid ederim ki öyledir, hep öyle olun inşallah. Hep öyle olun. Sıcak su da vardır evlerinizde değil mi? Kaloriferli evlerde. Güzelce bir abdest alıp 4 ile 5 arası herkes uyurken uyanık olmalı Müslüman. Yeter. 70 yaşına kadar koştun. 70'ten 80'e kadar 10 sene. 90'a kadar pek de arzu edilmez. 90'a çok zor varılır değil mi arkadaşlar? Çünkü çok dağılma, dökülme olur. 70 seneyi dünyada harcadın. Geriye kalan 10 seneyi Allah sana sağlık vermiş, sıhhat vermiş, afiyet vermişse bunu ben dün Ataullah İskenderi Hazretlerinin bir eserinde okudum. El-Hikemül Ataiye diye. Diyor ki Gençliğinde yapamadığı ibadetleri yaşlılığında yapayım, yapıyordum, yapayım de o şeytanın hilesidir. Hemen başlayacaksın diyor. Hemen başlayacak. Neden? Çünkü gelecek helekel müsevvifun. Bugün kılarım, yarın kılarım, bugün öderim, yarın öderim. Bir gün trafik kazasında Azrail derler, toplar götürür, o zaman ahirette ödersin. Öyle değil mi? Ödemek var ama ahirette ödeyeceksin. Buradaki ödeme ahiretten milyarlarca defa kolay. Neden? Hak sahibine yalvarırsın. Yahut dilenir ödersin. Ahirette çalışma ödeme yok. Ya ceza var ya hayırlı amelleri vermek var. İkincisi yok. Evet. İnşallahurrahman biz yaşlılarımıza hürmette kusur etmeyelim. Arkadaşımız bilemiyorum, yanlış olabilir. 4 ile 5 arası tamamıyla altını temizledi. Lan dedim, sen imtihanı verdin. Sen umduğumuz gibi çıkmadın. Sen mangır diye sanıyorduk ama pırlanta çıktın. Evet. Cenab-ı Hak hiç kimseyi kimseye muhtaç eylemesin. Mesela hayalı, edepli bir insan avrat mahallini oğluna yıkatırsan her avrat mahallini yıkaması bir ölümdür. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir Allah bilecek, bir sen bileceksin. Ama hayatın şekli bu. Kızın, Allah korusun, kızın bu işi yapmaya kalksa, Ya Rabbi beni al diye, ya ey Azrail neredesin? Öyle mi? Gelin zaten gelemez. Gelemez. Şimdi yaşlılar Allah'ın verdiği nimeti anlatabildim mi acaba? Öyleyse bunu güzel kullanalım inşallah. Bu güneş batarken ben köylü çocuğum, ben tarla da biçtim köylerde. Yayla köyleri, orman köyünde. Eğer ekini biçmezsek domuzlar var ya, domuz, her tarafta domuz çoktur. Gelir orayı harap eder, geçer gider. Hemen biçip toplarsak pek şey etmez. Güneş ikindiden sonraya, yaşlıların güneşi ikindiden sonradır ufka. Yani güneşe bakabiliriz değil mi arkadaşlar? Güneşe bakabildiğimiz zaman vakti kerahat girmiştir, öyle mi? Akşama 20-25 dakika bir şey kalmıştır. Belki de sabahtan akşama kadar tembelliğin, ataletin telafisi mümkün olur inşallah.
Evet. Nereden buraya geldik? Yüce dinimiz İslam'da ona inanan kişinin yapamayacağı herhangi bir teklifi Mevla hiçbir kuluna yöneltmez. Bunun böyle olması için Allah'ın cahil olması lazım. Olarak bir şey ortaya konuluyorsa mutlak İslam'dan değildir o. İslam'da zorluk yoktur. Ama yan kesiciye polis sıkıntılıdır. Polis sıkıntılı değil, o hırsız sıkıntılı, öyle mi? Kötü o, hırsız kötü. İşi karışık. Maliyeci, adam hırsız yakın, Allah bela, Allah senin belanı verdi işte. Neden? Sen kötüsün, maliyeci kötü değil. Ha, biz kötü işlerden dolayı İslam'ı kötülüyorsak o yanlıştır. İslam'ın özünde değil o. Bakın size bütün çıplaklığıyla bir misal vereceğim. Fıkıh kitaplarında Menasikül Hac'da vardır. Aliyyül Kari'nin eserinde vardır. Bu fakir okudu. Hac mevsimi yaklaşıyor inşallah. 3-4 ay sonra Ramazan gelecek. Ondan sonra hacca gideceğiz inşallah. Oğlu tüccar olmuş Almanya'da. Hatta burada bize onu da sordular. Babam diyor Almanya'dan bana 3000 mark gönderdi. Gavur parasıyla hacca gidilir mi? La paranın gavuru Müslüman olmaz ya. Para, emek verdin mi para senindir. Öyle mi arkadaşlar? Bu da olmaz yani. Bak çok sıfırdayız arkadaşlar. Çok yanlış şeyler bunlar. Adamın birisi ne dedi burada 8 sene evvel? Bankadaki biriktirdiğim paralarla, faizlerle diyor hacca gideceğim mi diyor. Lan ananla bilmem ne yapıp da gitsen ya dedim. Bu sorulur mu yani 70 yaşındaki adam? Faizle hacca gidilir mi diyor adam. Buyur. Allah muhafaza buyursun. Diyor ki delikanlı baba diyor, hac kaç yüz milyon? 150 milyona belki gidilir değil mi? 150, 100, 200 müdür? 200, 200'dür. 200. Baba diyor.